Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son burada adama haşat etmişlerdi. Şöyle bir devam edelim. Hafif de bir oyun kastı. Bilgisayarı yeni açtığım için.
Over here, please. I must try to explain.
Ne? Bu ne lan? Ya yine pis bir şey çıkacak da.
I know, I, I know.
Biliyorum biliyorum.
I'm supposed to be dead.
Ee, ölmek isterdim.
No such luck. I am older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy.
Hmm.
He takes care of me. He may think I'm his father. He certainly loves me.
Biri varmıştı bildiği. Ee, beni babası olarak gördü. Bana baktı.
Do you know what this symbol represents? It warns of nanomachinery, microscopic machines, technology we have had for decades but never mastered.
Sembollerin anlamını falan söylüyor. Lan ağzımı.
Murkoff discovered in my research a workaround, turning the cells in the human body into nanofactories.
Of. Tam anlayamadım.
It's the natural function of cells to produce molecules, but through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary.
Murkoff ne?
Mind over body. It was
Deney gibi bir şey anlatıyor galiba yaptıkları.
foolish.
Hocam şu silahı aldın ya yerden.
To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy.
Yani abim. Onu durdurmalısın.
Turn off his life.
E, Billy'yi öldürmelisin.
His anesthesia.
E, yaşam sesini kapat.
You have to undo what I've done.
Anestezi,
No one can get out this one place.
e, anestezi etkisinde.
You must kill him.
Bunu yapmazsan buradan kimse canlı çıkamayacak. E bize ne amına koyayım ya. Biz çıkardık hocam. Billy. Billy'ciğim. Ne oluyor? Hocam. Hocam aktive edemiyorum. Vurma. Vurma. Nereden kaçacağımı anlayamadım şu an.
Şu an vurma. Gideceğim yeri bilmiyorum. Bir şey diyeyim mi? Şu an şunu fark ettim. Ciddi söylüyorum. Oyunun sesini kapatsak korkutuculuğu yüzde böyle yüze yakın kesilir yani. Yüzde yüz olmasında yüzde doksan bak bir şey göstermek istiyorum. Ya bir sese. Ses nerede ses? Ses, ses. Şimdi size bir şey göstereceğim bak. İzle. Ben gittiğimize göre geldiği yerde olduğuna. Açacağım hemen sesi bu arada. Göstermek istiyorum sadece. Bak bak bak. Bak bak bak. Bak. Hatta dur ölelim geri açayım. Mesela şu an hiç korkutuculuğu kaldı mı? Yeniden de oğlum açacağım sesi. Bu arada anladım, oradan sağa girmem gerekiyor. Ya oyun tamamen sesle alakalı, onu demeye çalıştım. Bizi geren ses. Şöyle. Alo. Tamam. Sesim gitti de demin. Gir. Gir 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 gir. Bu ne? Yani koskoca e, nano giysiden yapılmış yaratık buraya çıkamıyorum. Ya buranın amacı ne şimdi? Beynim basmıyor şu an ya. Gerçekten beynim basmıyor. Aha. Tamam. Tamam. No problem. No problem. No problem. No problem. Ya orospu çocuğu koşuyorum ya işte. Ne yapayım? Ne kodum çocuğu. Orospu evladı ya. Aşırı uyuz oldum şu an adama. Yine aynı yerden başlattı.
Çık siktir git. Şu çocuğu seni. Bir counter'da yok ki orospu evladın. Tamam açma açma açma. Flashlight açma. Gel gel. Gel kovala. Ahraz. Kolaydı. Ne oluyor amına koyayım? Niye bu kadar kastı? Tamam geri geldik. Bazen bana gelir gider seni dert etmeler. Sistemi aktive etmemiz gerekiyor. Şuradandır diye düşünüyorum. Bakalım. Bakacağız. Neyse pil bulduk en kötü hiçbir şey olmazsa. Pil bulduk. Oyun ilerleyen e, raddelerinde, safhalarında bize işe yarayacağını düşünüyorum. Bu ne? Bu ne oğlum? Ha, oraya gireceğiz, onlardan falan kaçacağız galiba. Şu an bura açılıyor mu? Ver. Hmm, save aldı. Oyunda stamina'nın sistemi buradan aktif aktivite etmemiz lazım. Not turn away. Orospu'nun çocuğu. Arkamızda yüksek ihtimalle. Neyse relaxız. Şu kapı kapatamıyoruz da onu sevmedim ya bu şeyde. Yaratık mı desem? Bu deneyin sonucu olan abimizde. Boş. Neredeydi? Elimi nereye basacağım? Bak bili. Bas bas.
Orospu çocuğu. Bastım ya elime. Şu an elimi bastım ama. Hala kovalıyor. Tamam. Bir... Bu kadar değilmiş. Daha fazlası varmış. Hocam gir. Gir. Kasmanın zamanı değil. Sıçtık, yarrağı yedik. Hocam boş. Bir save daha alındı. Orospu evladı. Ekran buğulanıyor bir de yaklaşınca. Şu arkada gerilim müziğini kesebilir miyiz? Oğlum ne bitmez merdiven lan bu. Ananı sikeyim. Abim özür dilerim. Aç. Aç. Amına kodum kapısını aç. Tamam güzel. Uf. Şurada, şurada atlayamıyoruz mu? Yayan geri dönmemiz lazım o yola. Şimdi ışığı açacağız ve direkt koşacağız. Bekle. Sakin. Orospu çocuğu seni. Senin anonim. Seni anonim şirketlere vereceğim. Abi. Benimle alakalı değildir umarım bu. Şu anki yaşanan durum. Hocam, hocam koşamıyorum. Aha geldik. Yeter be adam, yeter be. Pislik herif. Atlayamıyormuşum, atlayamıyormuşum. Nerede? Nerede? Tüp neredeydi? Tüpü ver bana, tüpü. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sektim annene.
Oğlum Billy şey değil mi? Ee, bu yaratığın insan vücudu değil mi? Bunun ruhu çok, çok da dövmesek. Çok da dövmesek. Hmm, öyle diyorsun. Güzel. Oğlum o parmakla nasıl geziyor ya manyak. Şu an dışarı nereden çıkacağım? Animasyon girdiğine göre buradan çıkmam lazım. Hocam geldik, bitti. Bitti. Amına kodum, o kadar şeye dayandık. Buna da dayanırız. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kalk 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 kalk. Hadi hocam. Bir şey geliyorum diye baktım da. Geldik geldik geldik, bir şey yok, bir şey yok. Sakin. Keep calm bro. Yapma. Yapma yapma yapma.
God in Himmel, you have become the host.
Senin e, host olman lazım. Taşıyıcı olman lazım dedi. Ha. Biz öldüğümüz için şimdi taşıyıcı